Geçen çektiğim Tillo videosunda bir türbeye gitmiştik. Türbenin detayı şu şekilde. Yeni yılın ilk güneşi eğer hocamın başucuna düşmezse ben o güneşi neyleyim diyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Hocasına olan saygısını göstermektedir. yirmi bir Mart ve yirmi bir Eylül güneşin ekvatora dik düştüğü ve böylece gün ve gecenin eşitlendiği ekinoks günlerinde güneş kendisi tarafından kurulan sistemle türbe içindeki hocası İsmail Fakirullah Hazretleri'nin kabri başına düşmüştür. Işık hadisesi olarak bilinen bu sistem, türbenin restore edildiği bin dokuz yüz altmışlı yılların başına kadar çalışmaktadır. Ne yazık ki restorasyon sırasında türbenin orijinal yapısında değişiklikler oluşmuş ve iki yüz altmış sene önce kurulan bu muhteşem sistem şu an çalışamaz duruma gelmiştir. Yani bundan dolayı bir şeyler yaparken aslında kaş yapayım derken göz çıkarmamakta fayda var. Bunlara daha dikkat edebilirseniz ve buradaki bilime biraz daha değinebilirsiniz. Demek ki atalarımız ve ecdadımız bu noktada gayet bilinçli ve matematiği, bilimi kullanarak ilerlediklerini de söyleyebiliriz. Yani buralara çaput bağlamaktan ziyade buradaki bilimi görüp o şekilde önümüzü aydınlatmamızda fayda var.